Kim ben de bilmiyorum ki.
Allah Allah. Tanıyor mu tanımıyor mu ben hiçbir şey anlamadım Hafize.
Tamam siz bekleyin. Ben bir Nur'u arayayım. Önce bir ona haber vereyim.
Oğlum Nur ne alaka şimdi bu kızla?
Ufak turumuz herhalde şirketimizle ilgili genel bir bilgi vermiştir size.
Gördüğümüz her şeyden çok etkilendik Cahit Bey. Meşhur Alman disiplini şirketiniz için hiç de uzak görünmüyor.
Evet. Ee, biz ona burada genelde Yiğit Kozan disiplini diyoruz. Neyse. Herhalde siz artık otele dönüyorsunuz. Akşam yemekte görüşürüz.
Meine Herrschaften, Sie kehren zurück zum Hotel. Ich bin noch eine Weile hier.
Okay, danke. Es war eine gute Rundreise.
Çok keyifli bir turdu diyor.
Heh, danke.
Bitte, auf Wiedersehen.
Danke. Siz, siz gitmiyor musunuz?
Almanya'yı bırakıp burada sizinle çalışmaya karar verdim. Bana uygun bir pozisyon var mı?
Nasıl yani, pozisyon derken?
Şaka. Sadece şaka.
<laughs> Evet. Komik şaka. <laughs> E, o zaman odama çıkalım. Buyurun.
Öğle yemeği aranız vardır herhalde.
Evet, öğle yemeği aramız. İstiyorsanız beraber yiyebiliriz.
Sanırım ben başka bir arkadaş tercih edeceğim. Akşam görüşmek üzere Cahit Bey.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun şakacı çocuk.
Çok meşgulüz bakıyorum.
Ya, evet öyle vallahi.
Ama aç aç çalışılmaz.
Nasıl?
Hadi bakalım. Öğle molası veriyorsun toprağımın kızı. Hadi.
T- tamam.
Uyuyor. Baygınlıktan uykuya geçti artık.
E korkacak bir şey yok demek ki. Niye aratmıyorsun hala Nur'u?
Aa, onca işin gücün arasında niye telaşlandıralım kızı?
Sokaktan evine ne idüğü belirsiz, yeşil saçlı, suratı küpeli kız getirip koyduk mu denir.
Laf canım, kendi evimiz mi burası?
Ya siz anlamıyor musunuz beni? Nur biliyor bu kızı diyorum.
Allah Allah, nereden biliyor benim yeğenim pavyonda çalışan kızı?
Ya pavyon nereden çıktı? Bar diyorum ben, bar.
Ha, bar olunca evla yani.
Allah Allah!
Anne! Anne neredesiniz ya?
Gel yavrum, gel de halimizi gör.
Ha ben de hep birlikte bir yere gittiniz. Allah! Bu ne iş var ya burada?
Allah Allah, bu da biliyor.
Sen nereden tanıyorsun?
Ya yaklaşma!
Niye kızım?
Şey bu.
Ne?
Do- domuz bu. Domuz gribi olmuş.
Vah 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 vah.
Ya alır ilacını geçer. Siz de sanki kız gidici gibi.
Kızım çık dışarı, iki canlısın sen hadi.
Ya çıksam ne olur, ben bütün gece bununla birlikte uyudum.
O ne demek be?
Ya vallahi bir yaşıma daha basacağım. Söylesenize kim bu kız?
Şey bu ya. Cahit Yiğit'in kardeşi. Hı.
Almanya'daki ilk günden düne kadar memleketi, o eski mahallemizi düşünmediğim tek bir gün bile olmadı. İnsan nereye giderse gitsin, ne kadar yükseğe tırmanırsa tırmansın, gönlündeki zirve hep toprağa kalıyor.
Öyle. Ben de düşünüyorum bazen. Bir sene oldu oradan kopalı ama gözümü kapattığımda şıp diye oradayım. Babamın yanındayım.
Senin bir senen bayağı hızlı geçti. Gözünü kapayacak fırsatı bulman iyi.
<clears throat> Nasıl yani?
Sen gergin misin biraz?
Ee, şey, yok <laughs> niye gergin olayım ki ben? Şeyim ben. Yorgun. Yorgunum ben.
Eski kocan çok çalıştırıyor demek ki seni. Torpil yapmıyor mu sana?
Ee, şey, çok yoğun işler de bu aralar. O yüzden böyle şey...
Hızlı yaşadın diyorum. Seni gazetelerde ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Sonra bir baktım, bizim mahallenin boncuğu magazin sayfalarından düşmüyor.
Ya, boncuk derdiniz bana.
E bu gözlere başka ne diyelim?
Onun yanında da böyle demedi.
Ne dedin?
Aa, şey dedim şey, daha da ne var ne yok? Ne haber?
Sen küçükken de böyle komik bir kızdın ha.
Komiktim. Komiktim değil mi?
Gazetelerde okuduklarımız doğru mu? Anlat bakalım Boncuk. İyi misin? Fırtınaları atlattın mı?
Ben test sonuçlarını sizden bekliyorum. Bu sırada da destekleyici bütün ilaçları temin ediyorum. Önemli bir şey var mı yok mu?
Dediğim gibi Yiğit Bey, iyi beslenmesi ve bol bol istirahat etmesi gerekiyor. Tabii ben şu anda kan testinin sonuçlarını görmeden size kesin bir şey söylersem yanlış olur bu. Ama bunca yıllık doktorluk tecrübeme dayanarak hastamızın iyi beslenmediğini rahatlıkla söyleyebilirim size.
Ben de söyleyebilirim. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vaktinizi aldım, kusura bakmayın.
Rica ederim. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Bar köşesinde yatıp kalkan kız nasıl beslenecek ki? Canan! Canan! Gel. Şimdi mutfağa gidiyorsun, tamam mı? Hastamıza tavuk suyuna bol limonlu bir çorba yapıyorsun. Limonu sarımsağı bas. Yanına da bol yeşillikli soğanlı bir salata yap.
Hastamıza derken?
Yani kaç tane hastamız var ki? Benim bildiğim bir tane var. Başka var mı?
Tabii tabii. Ben hemen mutfağa gideyim o zaman.
Tamam hadi. Yağmur.
Uf, çok sıcak Yiğit.
Ay vallahi çok kızacak.
Oh be, kendime geldim.
Ay anne kusura bakma da sen de ne kadar rahatsın ya. Ben burada yerimde duramıyorum. Sen de almışsın saçlarını maşalıyorsun yani.
Keyfimin yerine geldiğini şöyle bir de aynada göreyim.
Ya anne sana Yiğit diyorum, Yiğit.
Yağmur yok. Yok. Nerede? He? Nerede?
Ha, yok. Yani yok.
Ben de farkındayım olmadığını. Nereye gitti diyorum.
Ay bilmiyorum Yiğit'ciğim, ben olmadığını şimdi sen söyleyince fark ettim.
İclal beni delirtme. Girdim odasında yok. Odası toparlanmış, yatağı kaldırılmış, oda havalandırılıyor. Nereye gider bu kız?
Ay ne bileyim Yiğit'ciğim ama ben. Açtı zaten gözünü, gideceğim de gideceğim diye tutturdu. Kaşla göz arasında çıktı gitti herhalde. Vallahi bilmiyorum.
Teyze.
Yiğit'ciğim, biz seninle bir yalnız konuşalım mı?
Saklamaya çalışma İclal. Benim saklayacak hiçbir şeyim yok.
Ne yaptın teyze?
Anne.
Git dedim gitti.
Teyze, sen hasta, ateşler içinde yanan bir kızı nereye gönderirsin ha? Nereye gitti o?
Cehennemin dibine!
Demek ondan bar kapılarında aradık biz bu kızı. Vay be, olaya bak.
Kızım bir karışıklık olmasın. Öyle piyangodan çıkar gibi kardeş mi çıkar canım?
Hem de o Sayko, Yiğit abinin kardeşi.
Aa, yalan mı söyleyeceğim canım ben size? Basbayağı kardeşleri işte. O rahmetli babalarının... Baba da demiyorlardı adama. O adamın başkasından olma kızı.
Ha, baba bir, ana ayrı desene.
Ha. Ama Aytül Hanım kıyametleri kopardı. Taş taş üstünde bırakmazdı da o işte. Kız kaçtı gitti. Yazık ama hasta ya, nefesi buraya kadar yetmiş.
Bakar mısın olaya? Allah'ın şanslı kuluymuş da biz çıkmışız karşısına.
Ama o saçlar, o suratındaki şeyler öyle. Vallahi bin şahit ister Kozanların kardeşi demeye ya.
Ya.